Bazı şeyleri çok istiyoruz ama olmuyor. Çok iyi başladık. Çok iyi pozisyonlar bulduk. Benim nazarımda muhteşem top oynadık. Demek ki iyi futbola puan vermiyorlar. Futbolun doğasında var. Kaybedeceksin, kazanacaksın, berabere kalacaksın. Ama önemli olan böyle kayıplar bize zarar vermemesi ki vermeyecek de. Futbolcularımla konuştum. En kısa sürede toparlanıp bizim 4 gün sonra maçımız var. Buradaki kaybımızı orada telafi etme şansımız var. Onu da edeceğiz. İşte futbol böyle bir şey. Giriyorsunuz pozisyonlara, çok istiyorsunuz, arzuluyorsunuz. Ama rakip girdiği zaman birazcık konsantrasyon eksikliğinden rakip golü buluyor. Var. Ben öncelikle futbolcu kardeşlerimi bu istek ve arzularından dolayı, iyi futboldan dolayı hepsini kutluyorum. Hepsine teşekkür ediyorum. Bizim hedefimiz var. Böyle kayıplar benim taraftarımı da, bizleri de, sizleri de olumsuz yönde etkilemesin. Bu olay kapatılacak bir olaydır. Biz hedefimiz var. Bu hedefimiz doğrultusunda Allah nasip ederse devam edeceğiz.
Takımlarına destek verdiler.
Yani bu taraftar bu işte. Yani takımına sahip çıkan, takımını seven. Arkadaşlar, iyi günde herkes yanında olur. İyi günde o kadar çok dostlarımız var ki arkadaşlar. Önemli olan olumsuz yönde böyle birlikte kenetlendiğimiz zaman bu işin üstesinden geliriz.
Evet.
Kimse vurmasın. Herkes gördüğü güzelliği eleştiri yapacaksınız. Ben eleştirinize bir şey demiyorum. Ama eleştiri yaparken lütfen, lütfen rica ediyorum size takıma. Bana değil, bana yapın. Ben onun üstesinden gelirim. Hiç sorun değil. Ama benim futbolcularıma, benim başkanıma ve yönetimime lütfen rica ediyorum size. Çünkü çok büyük emek veriyorlar. Allah razı olsun. Geldikten sonra iyi şeyler yapın. İyi şeyler yapıyoruz. İyi yoldayız. İyi yoldayız. Onun için buradan benim sizden bir ricam olacak. Takımımıza sahip çıkın. Buyurun.
Takım aşağı yukarı kendi sahasında oynamasına rağmen %30'a 70 gibi bir oran çıktı şu anda şeye göre, istatistiğe göre. Samsunspor'da özellikle de Doğan son 15 maçta 18'e bile giremedi. Ama Ankaraspor gibi bir maçta Taha'nın yerine oyuna alındı. Yani o aradaki farkı Taha'dan daha iyi olacağını düşünerek mi aldınız? Özellikle onun 15 maçta mesela Doğan 18'e bile girmedi.
Tabii ki doğaldır. Biz her şeyi geçen hafta Doğan'ı soktuk oyuna, maçı aldık.
Tamam, geçen haftadan itibaren girdi.
O soruyu kimseden bekleyemedim. Olabilir. Futbolda bir şeyleri biz oyuna sokarken futbolcularımızı kaybedelim diye mi sokuyoruz yani?
Elbette hocam, zaten şöyle söyleyeyim.
Bir şey almak için o tercih, o benim tercihim.
Futbol hatalar
Evet.
işte o sizin tercihiniz.
O benim tercihim.
Anladım.
O konuda eleştirebilirsiniz.
Yani ben şöyle ya
Saygı gösteririm. Yani o benim tercihim. Değiştirdim. Maç böyle o bitmeseydi de Doğan bir gol atsaydı ne olacaktı? O zaman diyeceksiniz hocam tebrik ediyorum sizi.
Kahraman.
hocam o zaman altyapıdan da bir futbolcu koyabilirsiniz.
Ne güzel Doğan'ı oyuna soktunuz, aldınız diye.
Onun da gol atma ihtimali var.
Efendim?
Altyapıdan da yani şeyden PAF takımdan da bir futbolcu koyabilirsiniz. Onda gol atma ihtimali var.
Tabii olabilir yani.
Bu şeye göre.
Bunlar olabilir.
Bu felsefeye göre.
Ya bu olaylar güzel abi. Bu olaylar bizi yıkmasın ya. Bunlar çok basit şeyler ya. Bunlar basit.
Hocam,
Bu değişiklikler olacak. O benim futbolcum.
Hocam ama bu taraftar Osmanlıspor'u yenmek için geldi.
Hayır benim
Bu kadar basit değil hocam bu maç. Bu Osmanlı maçı, bakın her maçı yenilebilirsiniz ama Osmanlı maçının bir anlamı vardır.
taraftarımıza biz mağlup olmak için mi geldik abi? Tamam, teşekkür ederim. Tamam abi. Tamam, önemli değil ya.
Siz çok rahatsınız ama
Olabilir. Biz taraftarımızdan özür diliyoruz biz.
ben Samsunluyum. Ben o kadar rahat değilim.
Ya Ercüment uzatma ya.
Efendim?
Siz çok rahatsınız ama ben o kadar rahat değilim bir Samsunlu olarak.
Ben nereliyim abi?
Siz rahat, çok çok bunlar diyorsunuz ki çok basit diyorlar.
Ben Rusyalı mıyım ben?
Her maçta olur.
Pardon, bu Rusyalı mıyım ben abi? Benim kökenim burası. Kökenim, ben bu topraklarda büyüdüm.
Hocam anladım ama siz rahatsınız.
Ben bu topraklarda doğdum. Ben bu topraklarda büyüdüm. Canım abicim lütfen. Şimdi demagoji yapmayalım burada. Lütfen duygusal baskı yapmayalım.
Ben demagoji yapmıyorum hocam. Hayır, çok futbolda bunlar olur deyip
Bakın
Ya
geçtiniz.
o benim tercihim. Güzel abicim, canım abicim benim. Yani siz onu sadece yapın. Tamam, doğru diyorsunuz.
hocam futbolda
Haklısınız. Ben size bir şey demiyorum. <laughs> Gayet doğaldır bunlar abi.
her şey.
İlk ikide bitirebilecek en şanslı takıma yenildiniz. Öyle basit bir takım değil Osmanlıspor. Kadro olarak da Kayserispor'dan sonra PTT 1. Lig'in en iyi kadrosuna sahip.
Aynen.
Ben sadece şunu sormak istiyorum hocam.
Buyurun.
Mehmet Yıldız bu listeye bakıldığı zaman ilk göze çarpan isim. Ya bu oyuncuya karşı önlem aldınız ama daha bir özel önlem alınabilir miydi? Yani Mehmet Yıldız oyuna girerken ben gol atacağını ya adım gibi biliyordum.
Hissettin yani.
Siz de bunu hissettiniz ama özel bir önlem alınabilir miydi hocam?
<laughs> Şimdi bakın şunu söyleyeyim. Biz bunların hepsinin A planı B planı diye var. Biz zaten kimleri oyuna sokacaklarını da yaptık. Biz çalıştık bunları arkadaşlarımızla. Ama akıllı bir iş yaptı. Nasıl yaptık? Mehmet Yıldız'ı aslında ben taştan kafadan oynatır diye diyordum. Ama Mehmet Yıldız'ı kafadan oynatsa benim işime gelirdi. Çünkü defans artık yoruluyorsun. Zaman geçtikçe yoruluyor.
Evet, evet.
Devreye onu sokmaya başladı. Çok iyi top saklıyor. Çok iyi. Biz bunları ikili sıkıştırmayı da yapmaya çalıştık.
Evet.
Ettik ama yani bir yere kadar bir yerde olmuyor. Bir olumsuzluklar olacaktır arkadaşlar.